Aqua Marinn Otel'den merhaba. Bugün öğretmenlerimize Öğretmenler Günü programı düzenledik.
Aqua Marinn Otel olarak, Öğretmenler Günü'ne özel düzenlediğimiz muhteşem programla değerli öğretmenlerimize unutulmaz bir gece yaşattık. Salonumuzu canlı müziğin enerjisi doldururken, özenle hazırladığımız özel menü ve sınırsız eğlence, geceye bambaşka bir atmosfer kattı. Çekilişlerle dağıttığımız sürpriz hediyeler ise öğretmenlerimizin yüzünde kocaman bir tebessüm bıraktı.
Film izledik. Güzel bir geceydi.
Bu özel gecede sadece öğretmenlerimizi değil, minik misafirlerimizi de unutmadık. Çocuklar için hazırladığımız eğlenceli oyun alanı ve sinema keyfi, onların da doyasıya vakit geçirmesini sağladı. Ve gecenin sonunda, etkinliğimize katılan öğretmenler, yaşadıkları mutluluğu ve memnuniyetlerini dile getirerek bizlere teşekkür ettiler.
Çok keyif aldık gerçekten, çok mutlu olduk. Arkadaşlarım adına da bunu söyleyebilirim. İyi ki de gelmişiz.
Yalova'dan geldik, Aydede Anaokulu. Arkadaş ekibimizle beraber katıldık. Çok eğlenceli, keyifli dakikalar geçirdik. Gerçekten ambiyansı, misafirperverlikleri, ikramları hepsi birbirinden harikaydı.
27 yıl çalıştım. En güzel Öğretmenler Günü'nü kutladık. Çok mutlu oldum.
Buraya geldiğimizde beklentimizin çok çok üstünde bir hizmetle karşılaştık. Misafirperverlikleri harikaydı gerçekten. İçtenlikle teşekkür ediyorum.
Çiftlikköy Bilim Fikir Anaokulu'ndan geliyoruz. Gece çok güzeldi. Aqua Marinn ailesine çok teşekkür ederiz.
Her kim organize ettiyse gerçekten çok mutlu olduk, mutlu ayrılıyoruz. Mutlu gelmiştik. Size zaten güveniyorduk buraya. Bizi yanıltmadılar.
Aqua Marinn Otel olarak, öğretmenlerimize yakışır, samimi, dolu dolu ve mutluluk dolu bir gece yaşatmanın gururunu taşıyoruz.
Yalova'dan, Kocaeli'nden gelen tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Tüm öğretmenlerimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.